Yes, they said 120 lira. They get to go there. But hotels say me 60 lira. This is expensive.
Taksi şoförleri almıyorlar, gideceğin yönü soruyorlar. Biniyorsun taksiye, 20 lira mesela tutuyor, 17 lira tutuyor, 20 lira veriyorsun, adam sana para üstü vermiyor gibi şeyler çok yaşanıyor son dönemlerde. Mesela olabildiğince toplu taşımayı daha çok tercih ediyoruz. Zor durumda kalsam bile binmiyorum diyebilirim. Durdu, önümde durdu. Havalimanına gideceğim zannetti. Havalimanına gitmeyeceğimi öğrenince, yani gideceğim mesafe de 15 dakikalık bir mesafeydi açıkçası. Havalimanına gitmeyeceğimi öğrenince beni almadı. Almıyoruz dedi. Taksilere binmiyorum. Çok net.
Bilmiyorum artık kendince haklılar mı bilmiyorum ama kısa mesafeyi almıyorlar. Mesela şuradan diyelim ki ben Osman Bey'e başka bir yere gitmek istiyorum. Almıyorlar. Havaalanına götürmek istiyorlar. Ben de şimdi Osman Bey yerine havaalanına gitmek istemiyorum mesela.
Şey yapıyor, soruyor nereye gidiyorsun? Aa, ora benim yolumun üstü diyor, değil diyor. Başka yere gidiyor. Genelde ben application üzerinden sipariş ediyorum. Çoğu zaman arıyor nereye yolculuğun diyor. Sonra yani iptal ediyor. Hiç yani ki memnun değilim taksilerden.
Çok şikayet ettim ama çok cüzi bir parayla ceza kesildiği için hiçbir işe yaramıyor yani. Yakın mesafe hiç almıyorlar. Yağmurda hiç almıyorlar. Beşiktaş'tan Balmumcu'ya mesela gelmek istiyorum. Mümkün değil. Almıyorlar.
Yani trafiğin yoğunluğu olur ya da değişim saati olur. Onun dışında hani müşteriyi karşıya da gidiyoruz. Hani Beylikdüzü'ne de gidiyoruz. Onun dışında bir şey olacağını zannetmiyorum. Ama trafik bizi bitiren en çok konu o. Hani şikayetimiz trafik bizim <laughs> meşakkatli bir iş. Hani günlük bu arabanın en aşağı bir şoförün 600 lira para toplaması lazım ki adam cebine en kötü bir 100-150 lira para koyabilsin.
Merkez taksi.
Durak arabası olduğumuzdan dolayı bizim 10 liralık 15 liralık müşteri dahi olsa biz gideceği yere kadar getiriyoruz. Araç sahipleri, plaka sahipleri özellikle her önüne gelene arabayı verdiklerinden dolayı ortada böyle bir kaos yaşanıyor. Arabaya çıktığı zaman bir kere otomatikman 450 lira borçla işe çıkıyor. Adam kalın işi arıyor. Ben günü bir an önce kurtarayım hesabına gidiyor. Trafik sorunundan kurtulmadığı sürece bu sorunlarla sürekli yaşanacak.
AVM önleri, işte atıyorum Sultanahmet, turistlerin bol olduğu yerlerde 50 liralık yere 200 lira istiyorlar. Ama navigasyonu açsın, müşteri kendi navigasyonu taksiye versin, o navigasyondan gitsin. Ne o üzülsün ne o üzülsün. Ne rızkımı kovalarım, kim elini kaldırırsa alırım. Nitekim bu insan para vererek gidiyor. Yarın bir gün benim çocuğum yolda kalmış olur, hastaneye gidecek olur, illa kısa, uzun mu gitmesi lazım? Soymanın peşinde değiliz yani. Biz yerli müşteri almıyorlar. Ya niye? Kazançlarını yabancı müşteriden daha çok getirmeye çalışıyorlar. 153'ü arayacak, şikayetini edecek yani. Evet, yani birkaç sefer aynı şahıstan şikayet gelirse direkt ben beyaz masa arıyor. Yoksa %20 çürük elma var içimizde. Bunların temizlenmesi lazım.
Almıyorlar, evet. Soruyorsun, yok diyor, ben o tarafa gitmiyorum diyor. Normalde taksi durduğu zaman, müşterisi olduğu zaman her yere gitmesi gerekir. Biz Güneşli'ye gitmek istiyoruz. Ben o tarafa gitmiyorum diyor.
Ne kadardır bekliyorsunuz burada?
Burada şu anda 15 dakika oldu.
Hanım geldi memleketten ama ya ne taksi var ne servis var. Yani otogardan çıkamıyoruz resmen ya. Vallahi otobüs deneyeceğim, tramvay deneyeceğim. Yani taksi durmuyor zaten.
Burada şimdi bir arkadaşı aradı. O arkadaş sağ olsun gelip alırsa alır, almazsa böyle biz akşama kadar buradayız. Yarım saatten fazladır ben taksi bekliyorum ve her gelen beni geri çeviriyor.
Nereye gideceksiniz?
Esenler Fatih Mahallesi'ne gideceğim. Az önce bir tanesi gittim. Adam da ben Alibeyköy'e gidiyorum dedi. Geliyorsan dedi sen oraya gitsin. Benim Alibeyköy'de ne işim var? Yani boş gidiyor ama götürmüyor yani. Hani şeyinden değil.
Otogara gelen yolcular kesinlikle taksileri almıyor. Uzun yol diye yolcu arıyor. Uzun yola yolcu arıyorlar. Kısa şeylere yolcu aramıyor. Mesela şu arkadaşla ben az önce tartıştım. Bak hala uzun yol yolcusu arıyor. Ordu'dan geldim şu anda. Yarım saat bekliyorum. Yazıktır, günahtır. Yani Ordu'dan buraya kadar gelen sıkıntı yok. Ama buradan şehir içerisine taksicilerin zulmü. Buradan orada şeye gideceğim. Esenler'e gideceğim. Ama otogardan Esenler'e almıyorlar. Tatil dönemleri başladığı için, taksi sorunu çok olduğu için bunlar da fırsat buluyor. Bu sadece fırsatçılık. Diğer zamanlarında niye böyle yapmamaya çalışıyorlar? Bunları bir fırsat olarak kullanıyorlar. Yazık.